Bunun suçu ne abicim?
Çalıntı araba.
Bak tamam bakma lan artık. Reklamlar çıktı, başka tarafa bak abi. Hayret bir şey döktü böyle gözünü bakıyor ya.
Affedersin abi. Daha önce öldürdüğüm bir ahbabıma çok benziyorsun da.
Ya işte böyle tıkanarlar kodese.
Yok abi, onu yattım çıktım. Bu başka birisi abi. Bununla biz okey oynuyorduk. Senden iyi olmasın, taş çaldı. Ama o da yattım çıktım abicim. Buraya garsonu öldürdüğüm için getirdiler. Yemekten kıl çıktı. Garsonu şişledim. <laughs>
Lokantalarda yememek lazım.
Yok abicim, ben evde yiyorum zaten yemeğimi. Karımı daha önce öldürüp yaktığım için kendi yemeğimi kendim pişirip kendim yiyorum abicim. <laughs>
Da, reklamlar bitti herhalde.
Abi bunun suçu ne?
Sana ne? Sana ne? Bir çocuğa tecavüz etmiş.
<laughs>
Sen al şunu. Lan dur.
Ne diyorduk abicim biz seninle?
Ulan sarhoşluğum geçti arkadaş ya. Ne biçim bir otel odasına verdiler beni ya.
Yürü amca yürü.
Yürü. Başından başından da utanmadı. Yürü.
<laughs> Abicim bunun suçu ne? <laughs>
Sana ne? Sana ne? Çocuk tacizcisi.
Hayret bir şey ya. Bakma abicim ya. Lan herif nüfus planlama dairesi gibi çalışıyor ya.
Emin sen misin?
Sana ne? Sana ne? Sana ne abi? Benim abicim ya. Buyurun.
Ruhsatlar karışmış. Suçsuz olduğun anlaşıldı. Çıkabilirsin.
Ulan şu heriften kurtulduk çok şükür ya. Bu rahmetlinin suçu ne?
Sana ne?
Sana ne?
Sana ne? Sana ne?
Ne? Evet.
Çocuk tacizi.
Ha vallahi iri yarıymıştır rahmetli ya maşallah.
Anlamadım.
Şimdi bak orada şiş kebapçısı var. Geç orada şişi ye anlarsın.
Yürü.
Heh, yürü hadi bakayım. Aha, niye? Anlatayım. Allah Allah. Kulak telefonum çınlıyor la. Birisi beni anıyor anlaşılan. Alo buyurun. Ben Emin, evet siz öyle diyorsanız ben de emin oluyorum. Oraya mı müracaat mı etmişim? Tamam geliyorum abiciğim. Tamam. Hay Allah ya. Lan ben de evlilik programına ne zaman müracaat etmişim ya? Demek ki ayın kafayla müracaat ettim. Hadi hayırlısı abiciğim.
Götürün götürün. Beni nazarethaneye götürün.
Yürü.
Kesin burada, ben gördüm. Girerken gördüm. Ha? Nerede? Hı?
Yürü
Hı? Abi bu karanlık adam ne yapmış? <laughs>
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ergenekon'un bir numaralı adamıyım diye tutturdu.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun abicim ya? Hiç mi Ergenekon'un bir numarası zenci görmedin ha?
Ben düzenli olarak adam öldürürüm abicim. Sürekli olarak buraya girip çıkarım. Hiç bugüne kadar ne kendime ne de bir başkasına acıdım abicim. Ama sana acıdım. Bana bak. Vallahi acıdım. Sen buradan biraz zor çıkarsın.
Bana bak. Ben buraya girmek için zaten yalan söyledim abicim. Şşt! Hiç buraya daha önce pardösülü bir sarhoş geldi mi ha?
<laughs> Buradaydı. Az önce çıktı abi.
Ah! Hay! Muga'nın koytak koytak ya.
Hı? Ne demek abi bu?
Evet, bir Afrika atasözü abicim. Gardiyan! Gardiyan, polis! Çıkarın beni buradan. O gitmiş. Ben masumum, o gitmiş. Ne zaman gitmiş? Gardiyan! Gardiyan, polis!
Evet Şengül teyzeciğim, hadi anlat bakalım nasıl birini istiyorsun?
Vallahi kızım adam gibi adam olsun.
Heh, zengin olsun mu?
Zengin gibi zengin olsun.
<laughs> Başka?
Başka ne olsun? <laughs>
Ama ne bileyim ben, sen söyleyeceksin onu.
Aa, bak ne diyeceğim.
Heh.
Şimdi bana artık hayat arkadaşı olacak, can yoldaşı olacak birisi lazım. Aa, ama bak ne istiyorum biliyor musun? Beni hacca götürsün.
Aman keşke böyle gazeteci sanatçı takımından birini seçseydin. Onlar en azından hacca götürmeseler de umreye götürürlerdi. Hani bu ara çok moda ya.
Ha, bir de ne var biliyor musun kızım? Bana talip olacak adamın içkisi sigarası olmayacak.
Sigara tamam da içki hiç mi olmasın, hani ayda bir falan.
Ay kokusuna bile tahammülüm yok.
İyi hadi bakalım, inşallah kısmetine hayırlı biri çıkar. Evet bayanlar, şimdi alkışlarınızla ilk talibimiz Emin Bey'i çağırıyoruz. Evet, Emin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hadi ben bir an evvel, benim acelem var.
Ateş almaya mı geldiniz Emin Bey? Önce sizi biraz tanıyalım.
Tanıyalım.
Heh.
45 senelik sarhoşum.
<laughs> Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Yok, şaka yaptım, evet, 35 senelik sarhoşum. Sen bana sor, onar onar ineceğim aşağı. 25 senelik sarhoşum. İşte böyle.
Kızım dur bakayım.
Ne?
Beni hacca götüreceksin mi?
Hacı diyor lan, ne diyor?
Şengül teyzeciğim, haccı bir tarafa bırak da beyefendi biraz alkollü.
Şengül, Şengül lan ben alkollüyüm, içindenim.
Ay olmaz, olmaz.
Lan Şengül, Hacı yenge nereli kız Hacı yenge?
Şengül teyze istiyor musun?
Yok olmaz, olmaz.
Peki o zaman.
Şengül teyze al beni, al beni. Al al beni al.
Anlaşıldı. Efendim şimdi arkadaşlar bilgi verdiler. Biz yanlış Emin Bey'i çağırmışız. Emin Bey hazır gelmişken sizin de taliplerinizi arayalım mı, ne dersiniz?
Bana bir karı bulsana, bir karı bul bana lan.
<laughs> Bayanlar Emin Bey için taliplerimizi hemen arayabilirler bizi.
Yenge.
Oo Emin Bey çok kısmetlisiniz. Hemen bir talibimiz telefonda. Alo.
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 Alo?
Anam lan bu ses bana hiç yabancı gelmiyor lan.